Alabilir miyiz?
Bunlar bir şey, Nuri Bey.
Hoş geldiniz.
Sayın Valim, okulumuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Merhaba abla. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hadi kızıma götüreyim. Hoş bulduk.
İnşallah evet.
Asıl öğretmen
İnşallah.
İyi hadi bakalım. İyiyim, sağ olun. Çok bekletmedim inşallah. Valiler böyle bazen olur. Hesapta olmayan programlar olabiliyor. Araya girenler. Araya kaynak yapanlar oluyor. Biz planı yapıyoruz ama kaynak yapınca biri gelip acil görüşmemiz lazım diye zaman uzuyor. Bugün ağaç mı dikiyoruz şimdi? He?
Evet.
İki ağacınız olacak.
Evet.
Ne güzel. Kaçıncı sınıfız?
10.
10. Çok teşekkür ederim. Evet, ağaç mı dikiyoruz şimdi?
Evet, bizle beraber istiyoruz.
Daha önce dikmiş miydiniz?
Hayır hocam.
O zaman okulu yeşillendiriyoruz.
Evet Sayın Valim.
Sayın Valim, kıymetli Hazirun ve saygıdeğer öğretmenler. Hepinizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü en içten duygularımla kutluyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde kıyametin kopacağını bilseniz bile elinizdeki fidanı dikiniz diyor. Yine Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri ormanlarımızdan bir ağaç kesenin başını keserim diye buyuruyor. Bu sözler çevremizi yeşillendirmenin, bir fidanın toprakla buluşmasının ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. İnsan yetiştirmek tıpkı ağaç yetiştirmek gibidir. Bir ağacın, mesela bir ulu çınarın yetişmesi ve o haşmetine ulaşması yıllar alır. Bir ağacın yetişmesi ancak doğru çevrede, doğru tohum ile, doğru toprakta, doğru yöntemlerle, doğru zamanda ve doğru iklimde meydana gelir. Bu süreç yıllar süren emek sürecidir. Yıllar sonra potansiyeline ulaşan köklü ağaç nice yıllar, nice insanlara, kuşlara, hayvanlara hayat verir. İnsan da böyledir. Bir çocuğun büyümesi için sevgi, fedakarlık, destek ve yıllarca süren bir eğitim gerekir. Sonunda yetişen insan başka insanlara hayat verir, faydalı olur. Ağaca verilen emek nasıl zayi olmaz ise insana yatırım da hiçbir zaman boşa gitmez. Bu sebeple geleceğimiz için ağaç dikin, insan yetiştirin. Sizlere katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Sayın Valim, fidan dikimi için öğretmenlerimizi ve sizi bahçeye davet ediyoruz. Arz ederim.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Ama.
Al hocam. Buyurun. Hadi bir tut bakayım. Hadi. Ha. Tut. Kaldıramadın.
Öyle tut sen, öyle tut. Öyle tut. Öyle tut.
Etrafını da şey yapacağız.
Kenarını sertleştireceksin.
Tamam mı?
Evet.
Al bakayım, diktin mi?
Ben valim.